Oha. İyice delirdin.
Seni görmem lazım kızım.
Ya böyle bir niye aramıyorsun? Bir gören olacak.
Kızım romantik oluyoruz, bir dur. Bir dur. Sana müjde ver.
Bağırmadan konuş.
Kim var evde mi sizinkiler?
Yoklar Allah'tan.
Tüh. Keşke olsalardı. O zaman daha heyecanlı olurdu.
Sen bana kalp krizi mi geçirtmeye çalışıyorsun?
Söz konusu kalp bu mu?
Nasıl atıyor görüyor musun?
Benim için atanını ilk defa görüyorum.
Dur yapma. Ne oldu, ne müjdesi?
Ha. Annem tamam dedi. Satıyoruz oteli. 2 ay İngiltere.
İnanamıyorum, bu kadar çabuk mu? Hadi biri görmeden çık artık.
Tamam, tamam.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Abartma, gel kapıdan insan gibi.
Aynen.
Baba.
Sen gel bakayım benimle beraber aşağıya.
Ya baba. Baba. Ya baba. Baba Allah aşkına. Baba bir dinler misin? Baba vallahi hiçbir şey yok. Bak İstanbul'a dönecekler, veda etmeye gelmiş.
Alara çık dışarı.
Babacığım.
Alara! Erkek erkeğe konuşacağız, çık dışarıya.
Tamam.
Kapıyı da kapat. Kızımla neden görüşmeni istemiyorum?
Neden? Siz babamla iş yaparken ben neden Alara ile arkadaşlık edemiyorum?
Senin babanla iş yapılmaz oğlum. Baban size doğruları konuşmuyor. Hiçbir yere gideceğiniz yok.
Anlamadım.
Bak ben seni tanımam etmem. Ama benim anlatacaklarım belki senin biraz zihnini açabilir. Alara'nın Sinan diye bir dayısı vardı. Gördün mü onu sen hiç?
Hayır ama duymuştum. Ölendeyiz.
Yani açık açık söyleyebilirsin. İntihar eden dayısı.
Da bunun şimdi babamla ne alakası var onu anlamadım ben.
Sinan abi bu dünyanın en iyi insanıydı. Nazik, yardımsever, çok beyefendi bir adamdı. O adam senin babanın çevirdiği dolaplar yüzünden intihar etti.
Ne? Nasıl yani?
Babam vahşi bir adam. Biri yere düşmeye görsün, onu tekmeleyen cinsten. Sinan abi bile bilerek, isteyerek batırdı. Evlerinizi, otellerinizi, hepsini Sinan abi iflasa sürükleyerek elinden aldı. Bunları Alara bilmez. Anası da bilmez.
Bunları siz söylüyorsunuz. Babamı sorarım.
Sor tabii. Yani sormakla öğrenebilirsen. Hatta ona şunu da sor. Baba sırada kim vardı? Ben sana söyleyeyim. Sırada o gariban Faryalı var. Adamı kandırarak elinden her şeyi apar topar satın almış.
Bir yanlışınız var. Borcu varmış onun babama.
Ah be oğlum. Allah sana bir baba vermiş. Düşmana falan ihtiyacın yok.
Yeter ya, yeter.
Hiçbir yere gittiğiniz yok. O otelden gelecek olan parayla babam borçlarını ancak ödeyecek. Borçlarından yırtıp kendini sağlam alacak. Siz de o harabe evde 3 kuruşla yaşamaya devam edeceksiniz. Hadi git koş. Eğer babam pılını pırtısını toplayıp kaçmadıysa ona bunların hepsini teker teker sorarsın.
Ateş.
Ne oldu?
Bir şey yok.
Satışta problem mi var?
Hallediyorum, bir şey yok.
Ne bu suratının hali?
Alıcı vazgeçti.
Boş ver. Başkasını bulursun. Beni o oteli satmaya ikna eden başkasını da almaya ikna eder herhalde.
Konuşacağız baba.
Ne oluyor be?
Dışarıda.
Ateş ne oldu oğlum?
Sen karışma anne.
Ey Allah'ım ya. Hı.
Baba sen yalan mı söyledin bana? Hepimizi kandırıyor musun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Hiçbir yere gideceğimiz yoktu değil mi? Hı? Annemi ikna etmek için kullandığın suyu da beni de. Değil mi?
Evladım, ne saçmalıyorsun?
Ben Cahit Akaslan'ın yanından geliyorum baba.
<laughs> O köpek mi doldurdu seni böyle?
Baba sen kimsin ya? Biz seni İstanbul'da biliyoruz ama sen buralarda kimdin?
Sen o herifin lafıyla mı benim karşıma böyle dikiliyorsun?
Baba! Senin kime ne borcun var? O otelin parası hiçbir zaman bize gelmeyecekti değil mi? İstanbul'a falan dönmek de yoktu değil mi? Sen kendi borçlarını ödemenin derdindeydin. Annemi, suyu, beni hepimizi kandırdın.
Yeter lan yeter! Bir alt bildiğiniz yok. Ben nelerle savaşıyorum biliyor musun?
Sen nasıl bir babasın ya? Ha? Nasıl gözünü kırpmadan yalan söylüyorsun hepimize?
Ben kimseye yalan falan söylemedim.
Nasıl söylemedin? Borcun yok mu senin?
Yok benim kimseye borcum.
Evren Ergüven.
Evet.
Hakkınızda yakalama kararı var. Bizimle geleceksiniz.